Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Connector nasıl oynanır bunun hakkında konuşacağız. Bir önceki videomuz Windows nasıl oynanır videosunda da olduğu gibi arkadaşlar bu videoda ileri seviye ve orta seviye oyuncular için geçerli olacak. Olabildiğince sizlere bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ve yine arkadaşlar söylemem gerekiyor ki bu videoda sizlere daha önce gördüğünüz işte Connector'da şu smoke atın, işte şöyle bir flash atın, bak böyle bir utility var. Daha detaylı, daha böyle rotasyonlardan, daha böyle haritanın mantığından bahsedeceğiz. Rolün mantığından bahsedeceğiz. Ve detaylı olarak sizlere öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar eğer beğendiyseniz, memnun kaldıysanız yorum yapmayı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar video başlarken hemen böyle teknik detaylara girmeden önce bir üzerinden geçmekte fayda var. Tıpkı bir önceki videomuzda yaptığımız gibi Windows oyuncusunun ne yapması gerektiğinden falan bahsetmiştik. Rolünü açıklamıştım ben size Windows oyuncusunu. Şimdi aynısını Connector için de yapmam gerektiğini düşünüyorum. Yani nedir bu Connector? Yani burada burada neden bir oyuncunun oynaması gerekiyor? Bu oyuncunun olayı ne burada? Hemen size kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Windows oyuncumuz bizim rotasyon oyuncumuzdu. Aslında haritayı gezen oyuncumuzdu. Connector oyuncusu da yarım rotasyon oyuncusu oluyor. Ne demek istiyorum bununla hemen size söyleyeyim. Yani Connector oyuncusu da evet bir rotasyon oyuncusu ama Windows oyuncusu gibi full rotasyon oyuncusu değil. İşte Windows oyuncusu mid'den sorumluyken bütün haritadan da sorumlu olan oyuncu ama Connector oyuncusu bunun yarısı. Yani ne demek istiyorum? Connector oyuncusu Connector'dan sorumlu, A'dan da birazcık sorumlu. Yani aslında arkadaşlar Connector oyuncusunun önceliği bu bölge. Şu gördüğünüz bölge. Bu buna catwalk da giriyor bu arada arkadaşlar. Bu catwalk'tan hani short'a giren adamlar da giriyor buna. Connector'dan arkadaşlar A'ya girmeye çalışan rakipler de buna dahil. Yani kısaca arkadaşlar Connector oyuncusunun gene A ile falan alakası var. Aynı Windows oyuncusunun olduğu gibi. Fakat ama daha çok bulunduğu bölgeyle alakası var. Yani komple buradan o sorumlu oluyor. Yani sen Connector oyuncusu olarak Windows oyuncusundan önce burayı bırakıp efendime söyleyeyim B'ye rotate atamazsın. Ya da C T'ye rotate atamazsın. Bir kere zaten Windows oyuncusu genelde A W P oynadığı için senin A W P ile bir rotate atma şansın yok. Yani sen buraların adamısın. Buralara sahip çıkman lazım. Önünüze buraya smoke geldiğinde catwalk geçer demeniz lazım. Ya da arkadaşlar burada beklerken midde bir şey duymuyorum gibi infolar vermeniz gerekiyor. En basitinden. Onun dışında A oyuncunuza aynı Windows oyuncunuzun yapması gerektiği gibi yardımda bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Connector oyuncusunun ne yapması gerektiğinden ufak bahsettik, anlattık. Windows oyuncusuyla olan bağlantısını da birazcık söyledim. Şimdi bunun detaylarına girmeden önce ben şuradan başlamak istiyorum. Connector oyuncusu olarak nereden başlamalısınız? Round başında ne yapmalısınız? Nasıl karar vermelisiniz? Bunu anlatmak istiyorum size. Connector oyuncusu olarak A'dan da sorumlu olduğunuz için round başı vereceğiniz karar round'un kaderini de belirleyebiliyor. Eğer rakip önceki roundlardan mid'e çıkmıyorsa, mid'e çok yoğun oynamıyorlarsa, hep böyle dakika bir yirmi, bir onda rampadan çıkıp Palace'tan çıkıp A oyuncunuzu vuruyorsa, işte round başı Connector'dan başlayıp böyle mid'de böyle bir şeyler aramanın mantığı birazcık kalmamış oluyor. Yani duruma göre A'da bonus oyuncu olabilirsiniz. İşte A oyuncunuza abi sen ticket'ta zıpla, beni baitle, ben de böyle palas altında saklanayım, çıkan adamları vurayım diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu neye göre yapıyorsunuz? Bu birazcık feeling arkadaşlar. Yani yine her ne kadar böyle bir onda dakika birde A, A'ya çıkıp sizin A oyuncunuzu vuruyor olabilseler de burada başlayıp böyle midde fight yapmaya devam edebilirsiniz. Sonuçta her round beş A oynamayacaklar. Böyle bir şey de var. Yani siz buradaki adamları temizlersiniz efendime söyleyeyim. E, üç kişi A'ya girer, bombayı plantler, retake atarsınız. Bunda da bir sıkıntı yok. E, bu tamamen sizin kişisel tercihiniz. Ama ben mesela arkadaşlar connector oyuncularının A'da bonus bulunmasını tavsiye ediyorum. Özellikle sizin Windows oyuncunuz sizin böyle arkadaşınızsa, böyle TeamSpeak'te falansanız, beraber oynuyorsanız arkadaşlar daha iyi iletişim kurup A'da bonus oyuncu olarak başlayabilirsiniz. Ya bunun için bir sürü pozisyon var zaten. İşte A oyuncunuz ticket'ta zıplarken arkadaşlar ya siz böyle burada pusabilirsiniz mesela, atıyorum. Sandviçe geçebilirsiniz. İşte palas üstüne smoke atıp palas üstünde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ya dediğim gibi bu sizin tercihiniz. Bunun dışında önemli bir nokta var arkadaşlar. Yani A'da bonus oyuncu olmayacaksanız ben asla işte efendime söyleyeyim burada spawn'ı var diye bir oyuncunun buradan böyle koşup connector'a gitmesini hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Ben ne olursa olsun A'da bonus olmayacaksam eğer hep Windows'dan böyle başlarım. İşte Windows oyuncum aşağı atlıyorsa mesela onun görevini üstlenirim. Gelirim aynı şekilde box'u yakarım. İşte Windows Smoke'una gelip böyle böyle basıp info alırım. Ama kalkıp A'da böyle bir yerlere falan saklanmayacaksam gelip buradan böyle öküz gibi geçmem arkadaşlar. Ya bu bana birazcık saçma geliyor. Çünkü burada A W P ile boost yapıyor arkadaşlar. Sizi geçerken vurabiliyorlar. Yani dolayısıyla arkadaşlar A'da pusmayacaksanız, işiniz A'da değilse, spawnınız olmasa bile gelin Windows'dan. Windows oyuncunuz geçsin. Siz de böyle geçin arkadaşlar. Buradan böyle connector'a gidin. Ölmezsiniz rampadaki adamlara. Siz buraya geldiğinizde adamlar rampadan hızlı çıkıyorsa hem burada yakalanmazsınız. Adamlar rampadan hızlı çıktığı zaman da burada olursunuz. Buradan arkadaşlar bench'ten peekleyip yardım edersiniz. Mesela en ufak bir örnek size. Ya da direkt böyle palace'a smoke atarsınız arkadaşlar. Stairs'ten böyle şu Apex'e peeklersiniz arkadaşlar mesela. Evet arkadaşlar, şimdi bu temel bilgileri verdikten sonra yavaş yavaş detaylı kısımlara geçelim. Aynı Windows nasıl oynanır videosunda olduğu gibi arkadaşlar Connector nasıl oynanır videosunda da sizlere kategorilere ayırarak anlatacağım. Benim için arkadaşlar Connector'da dört tane kategori var. Birinci kategori arkadaşlar agresif Connector'ı agresif oynayan rakiplere karşı oynamak. İkinci kategori agresif oynayan rakiplere karşı pasif Connector oynamak. Üçüncü madde pasif rakibe karşı agresif oynamak. Dördüncü maddede pasif rakibe karşı pasif oynamak arkadaşlar. Yavaş yavaş bunlardan bahsetmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar agresif connector agresif oynayan rakiplere karşı nasıl oynarsınız? Yüksek seviyede, yüksek elo'da, aslında her elo'da Mirage'de dönen oyun bu şekilde oluyor. Yani rakip mid'e koşuyor, böyle böyle çok hızlı bir şekilde connector altına iniyor. Catwalk'tan böyle buraya doğru böyle peekliyor. Short'u vurmaya çalışıyor rakip. Onun dışında arkadaşlar böyle connector oyuncuları geliyor, mid'e rushlıyor vesaire falan. Yani böyle Faceit'te on levelde üç bin elo'da falan böyle çok mid'de fight dönüyor aslında arkadaşlar. Şimdi bunu connector oyuncusu olarak nasıl halletmeniz gerektiğinden bahsedeyim size. Bu birinci kategorimiz.
Öncelikle arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Windows oyuncusunun agresif oyunlarını M dört ile siz de uygulayabilirsiniz. Aynı Windows nasıl oynanır videosunu anlattığım gibi arkadaşlar, Windows'dan atlayıp işte under'a smoke atıp buraya hızlı çıkan adamları böyle deneyebilirsiniz. Tamamen sizin aim'inize bakıyor. Ve round'u on saniyede bitirebilirsiniz arkadaşlar. İşte adamlar buraya böyle çıkıyor. Swing atıyorlar mı? İşte top mid smoke yok diyelim. Sadece insta window'la çıkıyorlar diyelim. Siz geliyorsunuz, atlıyorsunuz buraya. Böyle bekliyorsunuz burada anti flashlarınızı böyle. Sonra çıkar, çıkarlarken vuruyorsunuz. Bu çok basit yani aslında. Yani basit, teorik olarak basit ama tabii ki yapması zor bir şey. Aim'inizin çok iyi olması lazım vesaire. E tabii siz bunu yaparken iyi bir Windows oyuncunuz varsa Windows oyuncusunun yapması gerekenler de anlattığım gibi bir önceki videoda. E, gelir böyle box'ı yakar. Windows Smoke'undan böyle basar buraya. Windows Smoke varken arkadaşlar. Böyle basar buraya. Siz daha rahat kill alırsınız buradan. Yani aslında agresif oynayan rakiplere arkadaşlar agresif oynamak bu şekilde oluyor. E bunun connector versiyonuna, yani ben abi beni Windows'u karıştırma, ben Windows'la alakalı bir şey duymak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar bunun connector versiyonu da şu şekilde. E, hızlıca arkadaşlar connector'a gelip smoke'unuzu atıp yani şu, şu şekilde hızlı çıkan adamlara şöyle swing atabilirsiniz. A, motorunun Tabi buraya atacağınız smoke arkadaşlar böyle birazcık daha ileride düşerse arkadaşlar şu şekilde daha iyi bir angle yakalayabilirsiniz. Çünkü agresif oynayan rakipler genelde böyle connector altına koşmak isterler. E siz de zaten burada durduğunuz zaman hiç buraya göstermeden böyle rahat killer alabilirsiniz arkadaşlar burada. Ya da yine top mid'i vurup connector smoke'un içinden çıkabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar bu connector'a attığınız smoke bu şekilde agresif yapmanızı sağlarken rakip böyle catwalk'a koşmuyorsa, yani buraya kadar buraya kadar gelmediyse arkadaşlar böyle sizin under'ı böyle hiç çaktırmadan böyle vurmanızı da sağlar. Böyle vurduktan sonra da kaçar gidersiniz arkadaşlar. Bu da çok zaten meta bir şey. Yani connector'a bu smoke atıyorlar. Sadece under'a peek yapıyor adam mesela. Böyle geliyor direkt under'a swing atıyor, vuruyor, kaçıyor. Connector smoke içinden top mid'deki oyuncular hiçbir şey yapamıyor. Yani bunu yapmasınlar diye zaten artık connector'ı yakmıyorlar bile. Adam gidiyor direkt böyle window altını yakıyor. Böyle tabi burayı T molotov yaktığı zaman böyle under böyle peek yapamıyor böyle arkadaşlar. Hani T'ler artık sırf böyle under window'u yakmaya başladı. Sırf böyle under'a koşan takım arkadaşları ölmesin diye. Böyle profesyonel maçları falan izlerseniz böyle tier bir, tier iki maçları hep böyle yaparlar. Yani bu da böyle bir şeydir bu aslında. Yöntemdir under'ı almak için T'ler tarafından. Yani bunu engellemeye çalışırlar. Çünkü çok moda artık böyle connector'dan böyle burada smoke varken buraya peeklemek. Ama tabii ki P U G maçlarında da bunu böyle prevent edebilecek, yani engelleyecek böyle rakipleriniz herhalde olmaz. Varsa da helal olsun. Yani bunu böyle kullanıp çok böyle bedava killer alabilirsiniz böyle under'dan. Bu yine Windows oyuncusunun A W P ile yapabileceği de bir şey. Tabii siz connector oyuncusu olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu rakibinizin nasıl agresif oynadığına da bağlı. Benim şimdi gösterdiğim şey top mid'e hızlı çıkan oyuncular için. E, bazı seviyelerde arkadaşlar adam direkt catwalk'a koşuyor böyle. Her şeyi böyle ya kör olsa da adam koşup böyle connector'a falan peeklemeye çalışıyor. Short'u vurmaya çalışıyor sırasıyla. Yani bunun için yapabileceğiniz en iyi şey, çok güzel bir trick var arkadaşlar. Siz direkt arkadaşlar smoke'unuzu gene atıyorsunuz fakat bu sefer bu şekilde peekliyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin, top mid'e peeklemiyorsunuz. Top mid'e peeklediğiniz zaman ölme ihtimaliniz artıyor çünkü A W P bakabilir size. Siz sadece arkadaşlar şu şekilde bir peek yapıyorsunuz. Yani buraya ilk koşan adamları vurmak için bu peek'i yapıyorsunuz arkadaşlar. E tabii ki A oyuncunuz flash da atıyor. O, onu da unutmayın. Yani şu son zamanlarda Connector oyuncularının yaptığı şu catwalk'a işte window'a bakarken böyle kör olmuşlarken catwalk'a böyle koşan, YOLO koşan oyuncuları vurmak için böyle Connector oyuncuları şu şekilde peekleyip şu şekilde peek alıyorlar arkadaşlar. Altta smoke varken tabii ki. Yine agresif oynadığınızda arkadaşlar window'a smoke geliyor dedik. Bu şekilde rakip top mid smoke da atabilir. E ne yaparsınız? Bu top mid smoke'un içine sızarsınız mesela şu şekilde hızlıca gelip. Yani bu tarz böyle trickler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da yine aynı şekilde arkadaşlar smoke'unuzu atarsınız. Hiç böyle şey yapmadan şuradan çıkan adam vurmaya çalışırsınız. Ya bu şekilde agresif oynayan rakiplere karşı Connector'da agresif oyununuzu bu şekilde oynarsınız. Bam güm çatışırsınız arkadaşlar. Bunu ben çok tercih etmiyorum ama dediğim gibi Faceit'te böyle son zamanlarda yüksek elo'da her elo'da dönen oyun bundan ibaret. Siz de buna ayak uydurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim agresif oyuna karşı pasif oynamaya. Ya bu en kolay oynayacağınız oyun zaten. Bunda pek böyle anlatacak pek bir şey yok. Bunda daha rahat rotasyon atıyorsunuz sadece. Yani size ben çeşitli senaryolardan bahsedeyim. Ya rakip agresif oynuyor. Connector altına koşuyorlar mesela atıyorum. Siz her zaman tabii Connector'a böyle rakip çıktığını anladığınız zaman şöyle bir smoke atıyorsunuz. Ki her türlü rakip böyle korksun buradan sizin peekleyeceğinize. Under'a peekleyeceğinizden korksun diye böyle bir smoke'la savunuyorsunuz. Bir de şöyle bir mantık var ya, tabii ki bunu biliyorsunuzdur. Hem alttan hem üstten peekleyeceklerine alttan peekleyemesin, yukarıdan peeklesin vurayım. Çünkü double peek yemek istemezsiniz hem alttan hem üstten. Bunun dışında arkadaşlar rakip catwalk'a dümdüz koşuyorsa size çok güçlü bir şey göstereceğim. Rakip catwalk'a koşuyorsa şu şekilde bir cross koyduğunuz zaman arkadaşlar yani yüzde yüz kill alıyorsunuz. Çünkü bu adam hem size bakmak zorunda hem de short'a kafasını dönmek zorunda. Siz buradan adamı sırtından yakalayabiliyorsunuz. Yani mal gibi koşuyorsa eğer çok rahat vurursunuz. Bir aralar arkadaşlar şöyle bir cross da vardı ama bu artık çok güçlü olmamaya başladı. Tabi yine deneyebilirsiniz. Yani dümdüz round başında bu smoke attığınız gibi arkadaşlar şöyle bir cross koyuyorsunuz buraya. Tabi koşanı direkt böyle vuruyorsunuz buradan. Bu birazcık daha off kalıyor burada mesela teröristler buradan böyle koştuğu zaman. Bu round başı için geçerli. E, orta oyunda ne yapacaksınız? Orta oyunda arkadaşlar çok fazla değişken olmuyor açıkçası Mirage'de diğer haritalara nazaran. Birkaç değişken var. Onlardan bir tanesi de sizin window oyuncunuzun rotate atması. Yani buralarda yalnız kalmanız arkadaşlar. Bu çok görüyorum connector oynayan arkadaşlarda. Rakip çok agresif oynuyor. Kendisi buralarda yalnız, ne yapacağını bilmiyor. Hemen ben size burada tek başınıza kaldığınızda window oyuncunuz öldüğünde veya rotate attığında ne yapmanız gerektiğini anlatayım. Birkaç tane senaryo var. Bunlardan bir tanesi rakibin window boost atması. Eğer böyle bir şüpheniz varsa, aynı zamanda connector'da rakip zorluyorsa arkadaşlar, A'ya girmeye çalışıyorlarsa kendinize çok iyi bir pozisyon almanız lazım. Bunun için en iyi pozisyon, ben buraya forest diyorum, buraya geçmek. Burada arkadaşlar hem window boost'a çok aktif bir şekilde bakıyorsunuz hem de timingle connector'a bakabiliyorsunuz. Yani siz burada tek başına oynayacağınız zaman çoğu zaman duracağınız pozisyon bu arkadaşlar. İşte A'ya girerse hemen böyle buraya böyle stairs'e atlayana bakarsınız. Window boost'a zaten bakıyorsunuz.
E connector böyle girmeye çalışırsa buralara böyle bir şey, yani adam sonuçta böyle shift girmeyecek, buradan böyle bakarak girmeyecek. Adam buraya böyle bir peek yapacak mesela böyle. İşte stairs'ten ateş edecek, mermi atacak. E sonra siz burada zaten saklanıyorsunuz. Buradan böyle güzel bir böyle bir şey yapıp buradan böyle çatışabilirsiniz. E window boost'un olmadığını iyice anladınız mesela. Full böyle kalabilirsiniz mesela bu şekilde böyle cross koyarak. Buradan koşan adamları vurabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar yüksek seviyede kullanılan güzel bir off angle da var. Sadece connector için ama bu. Yani bu forest pozisyonunu kapsamıyor. Burada mesela rakip connector zorluyorsa, özellikle elinizde keleş de varsa şöyle çok güzel bir off angle var arkadaşlar. Şuraya hemen bir bot koyalım, göstereyim size. Ben mesela rakibim arkadaşlar böyle geliyorum buradan şöyle. Ya tabii ben şimdi off angle'ı bildiğim için buraya <laughs> genellikle prefire çıkıyorum. Çünkü çok kullanılıyor bizim seviyede. Geliyorsunuz mesela bu adam buraya bakıyor. Şöyle bakar, hop burada mesela buradaki adama ölüyor. Yani dediğim gibi buradaki pozisyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun güzel yanı arkadaşlar size A'dan buraya doğru koşan adamlar görmüyor. Palace'tan çıkan adamlar görmüyor. Siz sadece connector'a böyle off angle bakıyorsunuz. Buradan size böyle swing atmaya çalışan insanları vuruyorsunuz. Diğer bir senaryo arkadaşlar rakibin orta oyunda ya da late oyunda işte bu senaryolardan ziyade A'ya girmesi. Şimdi elinizde olan utility'ye, sizin A oyuncunuzun nerede olduğuna vesaire göre değişir tabi ama ben size burada tek başınıza yapabileceğiniz şeyleri göstereceğim. Burada sizin A oyuncunuz ölebilir. Yani siz burada yakalanabilirsiniz. Siz jungle'da olabilirsiniz. Rakip böyle A'ya yürümüş olur. A smoke atmış olabilirler mesela son artık kırk saniye atıyorlarsa. Burada da yine yapabileceğiniz çok güzel şeyler var. Nade'iniz varsa harcamadıysanız smoke'ları açabilirsiniz tabii ki her zaman. Onun dışında oyuncunuz mesela default'ta oynuyordur. Palace altında oynuyordur. Hemen Tetris'e şöyle güzel bir flash atabilirsiniz. Bir tane flash var. Bu mesela şurada patlıyor. Kör oldum. Yine arkadaşlar burada güzel bir off angle'ımız var. Tabii connector'ı temizlediniz. Rakibin A yürüyeceğini düşünüyorsunuz. Burada güzel bir off angle'ımız var arkadaşlar. Yine default'a geçmeye çalışan adamları böyle buradan eleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Teröristler buradan geliyor böyle. Koşuyor buraya böyle. Geçmeye çalışırken hop burada ölüyor mesela. Kısacası arkadaşlar pasif oyun bu. Agresif oynayan rakibe karşı sadece alan savunması yapıyorsunuz. Bu şekilde crosslar, off angle crosslar koymaya çalışıyorsunuz hızlı koşan oyunculara. İşte burada mesela short'a koşan adama böyle koyuyorsunuz. Bunun dışında kullanabileceğiniz utility'ler var. Adamların connector altına koştuğunu düşünüyorsanız her zaman şöyle bir grenade atın buraya. Onun dışında gelin smoke'unuzu atın. Şu şekilde grenade sallayın top mid'e. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar utility'nizle. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim pasif oyuna karşı agresif veya pasif connector oynamaya. Yani şimdi siz bana diyorsunuz ki abi benim oynadığım elo çok bambaşka bir elo. Benim oynadığım elo'da böyle adamlar son yirmi saniye bir yerlere giriyor. Rakip komple pasif böyle oynuyor. Hiç mid'e falan çıkmıyor. Ben ne yapacağım şimdi connector'da? İlk önce arkadaşlar pasif oynayan rakibe nasıl agresif oynamanız gerektiğini söyleyeceğim. Yani bu nasıl kulağa mantıklı geliyor aslında. Çok yani çok garip oluyor söyleyince ama yani aslında burada agresif oynayan adamlara nasıl agresif oynuyorsanız pasif oynayan adamlara da aynı şekilde agresif oynuyor, oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani pasif oynuyor diye agresif oyununuz değişmiyor. Tek fark arkadaşlar rakip pasif oynuyorken siz agresif yaptığınızda sizin konuştuğunuz şeylerin değişmesi gerekiyor. Kullandığınız utillerin değişmesi gerekiyor vesaire.
Yani siz gene böyle geldiniz, agresif oyununuzu yaptınız. Rakip pasif oynuyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Yani böyle bekliyorsunuz. Yani sizin burada yapacağınız pek bir şey yok. Ya top mid'e pushlarsınız, vurmaya çalışırsınız. Çoğu zaman zaten ölürsünüz. Adamlarda keleş var. Sizde M dört var. Headshot angle mesela ya da A W P buradan bakar. Artık öyle pasif oynuyorlardır. E Under'a baktınız arkadaşlar. İşte Under'da görmediniz. Under'dan böyle yürüdünüz falan filan. Ama böyle arkalamaya çalıştınız B'yi vesaire. E adam size keleşle buradan bakıyor mesela. Çünkü pasif oynuyor işte böyle cross koymuş. Yine ölüyorsunuz vesaire. Yani yapmanız gereken şey arkadaşlar sınırınızı bilmeniz. Adamlar şimdi mid'e almıyor diye siz böyle connector oyunculuğunuzu bırakıp gidip böyle top mid'e pushlayıp böyle illa peeklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani tekrar elinde sonunda pasife çekilmek zorundasınız. Ben şeyi sevmiyorum. Top mid'e böyle aldığınızda işte burada böyle bekleyen beklemeyi falan çok sevmiyorum arkadaşlar. Yani tamam mid'e aldınız evet ama adamlar B beş kişi B girecekler. Window oyuncunuzda siz A'da olmadığınız için A'ya bakmak zorunda. E, B çok sıkıntıya giriyor bu sefer. beşe iki yapmak zorunda kalıyorlar vesaire. E, tabii short oyuncunuz da B'ye bakıyor ama neden risk alasınız? Siz arkadaşlar agresif connector oynadığınızda diyorsunuz ki arkadaşlar mid yok. A'ya B'ye dikkat diyorsunuz. Rotasyon oyuncunuz da duruma göre işte hemen dönüyor mesela. Palace'a cross koyuyor. Öyle bir rahatlama oluyor aslında takımda. Böyle bir avantajı var. Yani pasif oynayan rakibe karşı agresif oyun aslında sadece buna yarıyor. Early infonuz oluyor ve hani rotasyonu daha iyi atmış oluyorsunuz. Ama eninde sonunda yine sizin de pasife dönmeniz gerekiyor. Hep böyle pasif oynayan rakibe karşı pushlayıp vuramazsınız sonuçta. Adamlar o yüzden pasif oynuyor zaten. Rakip bize gelsin de pushlasın, vuralım diye pasif oynuyor. Yani siz bu adamlara sonuna kadar gittiğiniz zaman ölürsünüz büyük ihtimal. Dolayısıyla bir süre sonra pasife çekilmeniz gerekecek. Early info'yu aldınız diyelim buradan pasife çekileceksiniz yani. Son olarak arkadaşlar pasif oynayan rakibe karşı connector'ı pasif oynamak da şu şekilde oluyor. Yani kulağa böyle garip geldiğine bakmayın. Mantık olarak arkadaşlar benim videonun başında dediğim şeyi hatırlayın. Connector'a nasıl başladığınız. Yani eğer rakip pasif oynuyorsa ve siz bunu biliyorsanız ve pasif oynama kararı aldıysanız ya connector'a hiç gitmeyin bile, benim fikrim. Yani Windows oyuncusu sizin yapacağınız işleri de halledebilir. Yine Windows nasıl oynanır videosunu anlattığım gibi arkadaşlar gelir böyle Windows Smoke geldiğinde burayı yakar. İşte Windows'u açar. Ondan sonra Connector'a gelir. Sizin atmanız gereken smoke'u atar. Burada bir varlık gösterir. Duruma göre rotate'ini atar. E siz de A'da bonus oyuncu oynayın. Sonuçta adamlar yavaş oynuyor zaten. Mid'e bile çıkmıyorlar. E siz de ikinci A oynayın. Yani mid'e çıkmıyorlarsa zaten mantıken ya B gidiyorlardır kontak ya da A geliyorlardır. Kontak ya da A smoke olacaktır. Sandviç'e geçin. Palace altı oynayın. A anchor oyuncunuzla böyle iletişim halinde olun. İşte şöyle bir setup yapalım. Sen default'a geç, ben buraya geçeyim. Late'de işte A split'e dikkat edelim vesaire gibi. İşte o Palace üstüne baksın. Siz hem böyle side cross'a bakın hem de böyle connector'dan girecek oyunculara bakın. Ya pasife pasif connector diye bir şey yok sonuçta. Yani o connector'a gidiyorsan hani ne yapacaksın? Böyle duracak mısın yani? Rakip de oynamıyorsan. Böyle bir senaryo yok zaten. Yani böyle bir <laughs> senaryonun olacağını düşünüyorsanız direkt connector'a gitmeyin. A'da bonus oyuncu olun. ikinci oyuncu olun. Mid'i boş verin yani adamlar mid'e oynamıyorsa. Yani mid'e rakip sadece bu utility'leri böyle baskı yapmak için atıyorsa gerçekten mid'i boş verin yani.
Ya bunu biliyorsanız tabii ki. Ama sizin dediğim gibi öyle bilginiz varsa hiç connector'a gitmeyin. Gidin A'da bonus oyuncu olun. E sizin A oyuncunuz ölsün. Sizi burada beklesinler. Ama siz bir bakıyorsun. Adamlar bir bakıyor. Aa, Palace'ın altında da bir oyuncu var. Bait oynuyorlar demek ki diyorlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar olası senaryolardan bahsedelim ve videoyu bitirelim. Ya burada olası senaryolar nelerdir? A smoke'tur. Short oyuncunuzun ölmesidir. Window oyuncunuzun ölmesidir, A oyuncunuzun ölmesidir vesaire. Ben şimdi aklıma geldikçe size bahsedeceğim. A smoke geldiğinde arkadaşlar smoke'ların içinden böyle fırlamak yerine birazcık daha böyle ihtiyatlı oynayın. Grenade'le açmaya çalışın eğer çok early geldiyse vesaire. Hani grenade'iniz varsa. Hani birazcık da böyle ses dinlemeye çalışın A smoke geldiğinde. Lurk'ü bekleyin. Belki lurk oyuncuları vardır. Hani böyle çok loose oynamayın. Retake alabileceğiniz bir site A site sonuçta. Hani B gibi değil. Belki rakip arkadaşlar ters default'a plant almaya çalışırlar. Bunun dışında round başında arkadaşlar short oyuncunuz agresif mi oynuyor yoksa ladder'da pasif mi oynuyor yoksa tam geride mi oynuyor, bunlara dikkat edin. Onlarla konuşun. Eğer short oyuncunuz full fight yapıyorsa bence siz de yapın. Ki short oyuncunuzun sizden önce fight yapmaması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar rakip her zaman böyle round başında Delpan'a geçip cross alabiliyor ve direkt short oyuncunuz ölü yani burada. Bunun dışında arkadaşlar A side oyuncunuzun her zaman nerede başladığına dikkat edin. Mesela ben size grenade atın falan diyorum ama eğer A side oyuncunuz default'ta palace altında, palace üstünde burayı smokelayıp oynuyorsa sizin iki flash oynamanız gerekiyor. Benim fikrim. Bir tane kendiniz için, bir tane de böyle late'e saklamanız gerekiyor. Tetris'e veya böyle A üstüne falan atmanız için arkadaşlar. Benim düşüncem tamamen bu. Ki nitekim çok agresif yaparken arkadaşlar eğer A side oyuncunuz yine default'ta veya palace altında vesaire oynuyorsa sizin böyle çok buralardan uzaklaşmamanız lazım. Dediğim gibi utility takviyesi çünkü. Ona böyle support birazcık oynamanız gerekiyor A side oyuncunuza. Ama A side oyuncunuz böyle abi benim hiçbir şey umurumda değil, ben ticket'ta zıplıyorum, siz takılın midde ne yapıyorsanız yapın diyorsa arkadaşlar istediğinizi yapın zaten burada agresif olarak. A zaten full retake yani. Dediğim gibi her zaman Window oyuncunuzun rolünü alıp Window'da başlayıp bile baskı kurabilirsiniz arkadaşlar. Belki Window oyuncunuz Palace peeklemek istiyordur. Siz yine burada Window oyuncusu gibi oynamanız gerekiyor. Dolayısıyla Connector oyuncusunun Window'un görevlerini de bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer short oyuncunuz arkadaşlar mesela ladder oynuyorsa ondan sadece Window boost'u almasını isteyebilirsiniz. Siz Connector arkadaşlar şu şekilde off angle kalabilirsiniz az önce anlattığım gibi. Ama arkadaşlar mesela short oyuncunuz ladder oynuyor. E siz burada ben söyledim diye burada durmanıza gerek yok. Çünkü zaten ladder'da bir oyuncunuz var. Onunla konuşun, gidin mesela A'ya falan böyle off angle bakın. Ya bunun timinglerini iyi ayarlayın arkadaşlar. Arkadaşlar size son bir trick daha göstereceğim. Rakip şu şekilde A smoke attığı zaman arkadaşlar yani çok böyle gidecek gibiyse buraya mesela bence yakıyorlar. Siz her zaman arkadaşlar smoke'ta edge yapıp böyle bakabiliyorsunuz. Burada yanmıyorsunuz çünkü. Ayağınız bir ayağınız böyle smoke'un içindeyse burada molotov olsa bile siz böyle damage yemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu her zaman kullanabilirsiniz. Mesela buraya çık Bu smoke'tan çıktığınız an yersiniz ama smoke'un içindeyken böyle bir ayağınız smoke, smoke'un içindeyken burada molotof olsa bile damage yemezsiniz arkadaşlar. Oyun şu an öyle çalışıyor. Buna edge yapmak deniyor. Bunu ben böyle söylüyorum en azından. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Normalde arkadaşlar bu videoları her hafta atmayı planlıyordum ama birkaç aksaklık oldu. Artık arkadaşlar Mirage'i bitireceğiz. Mirage'den sonra farklı haritalara geçeceğiz. Bu farklı haritaların da Mirage dahil T-side'ını da yapacağım bu arada. Bütün pozisyonların hepsini size bildiğim kadarıyla anlatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz, işinize yaradıysa kanala abone olup yorum yapmayı, tecrübelerinizi paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.